Şehir merkezinde trafiği rahatlatmak için önemli çalışmalar yürüten Konya Büyükşehir Belediyesi, yüksek hızlı tren hattında bulunan ve birçok mahalleyle bağlantıyı sağlayan Taşköprü alt geçidinde standartlara uygun olarak düzenleme çalışmalarına başladı. Altay, Konya'da öncelik verdikleri konuların başında şehir merkezindeki trafik yoğunluğunu en aza indirmek olduğunu belirterek, bu doğrultuda bir taraftan Konya merkeze alternatif güzergahlar kazandırdıklarını, bir taraftan da trafiğin sorunsuz ilerlemesi için ihtiyaç olan bölgelere köprülü kavşaklar ve alt geçitler inşa ettiklerini söyledi. Yüksek hızlı tren hattında Taşköprü ve Küçük Kovanağızı caddelerinin kesişiminde yer alan Taşköprü alt geçidinde düzenleme çalışmasına başladıklarını kaydeden Altay, bu alt geçidimizin bulunduğu bölge birçok önemli noktaya ulaşımı sağlaması dolayısıyla kritik bir geçiş noktasında yer alıyor. Arif Bilge, Uzun Harmanlar, Lale Bahçe, Kalfalar mahalleleriyle, Hatıp, Ahmet Özcan, Azerbaycan, Karaman caddeleri, Antalya çevre yolu, şehir merkezi ve sanayi bölgesine ulaşımı sağlayan bu önemli alt geçidi standartlara uygun olarak yeniden inşa edeceğiz inşallah dedi.